Kuzey hazır mısın oğlum? Bostanlı'ya kadar dayanabilecek misin Kuzey?
Evet.
Ha, güçlü müsün o kadar? Tamam. Aşk, sen hazır mısın Bostanlı'ya kadar dayanabilecek misin?
Tabii ki ya.
Hadi bakalım, başlangıç noktası burası. Kuzey bu tarafa ters gidiyorsun. Bu tarafa. Aferin. Yakışıyor be bisiklet be. Burası da bütün Karşıyakalıların hayalidir. Oo, yelkenler de var. Poyraz. Hazır mısın top oynamaya? Hadi bakalım. Hadi çıkalım Kuzey. Çıktın mı? Kuzey? Ne oldu, sen çıkamadın mı? <laughs> Tamam, ver bana bisikleti, sen git. Hadi koş bakalım. Aşkım. Evet. Biraz hareketlen.
Baba. Çok hareketliyim zaten hayatım ya.
<laughs> Kuzey. Kuzey, dayanamadık Bostanlı'ya kadar, geri dönüyoruz babacığım.
Ne bu ya su?
Yoruldun mu?
Bu Kuzey hasta olduğu için.
Evet, Kuzey biraz üşüdü. O yüzden dönüyoruz. Aşkım, Bostanlı turumuz kısa sürdü.
Kısa sürdü valla.
Şunun yüzünden. Geri dönüş yolundayız. Hadi Kuzeyciğim. Benim bisikletine gidiyoruz.
Yavaş aşkım, aşkım. Kaza yapıyordun. Trafik sigortan var mı senin? Ha? Duygularını alabilir miyim? Çok fena kaza yapıyordun. Panik oldun mu? Evet, Kuzey kaza yaptı. Kuzey kaza mı yaptın oğlum? Var mı hasar durum raporu nedir? İyi misin? Aşkım çocuğun kaza yaptı. Bu konuda bir yorumlarını alabilir miyim?
Ee, sıra kimde merak ediyorum.
Sıra kimde? Tamam. Kuzey, iyi misin babacığım? Kuzey, yoruldun mu? Bak başlangıç noktamıza geldik. Kuzeyden başka yorulan var mı?
Ben.
Yoruldun mu?
Acıktım.
Acıktın. Eyvah.
Ben de ben evet.
Sen de mi acıktın?
Evet. Ama ben çok acıktım.
Sen hem yoruldun hem acıktın.
Ben çok acıktım. Allah'ım bir de poz veriyor ya.
Bir de poz veriyor değil mi her seferinde? Kuzey hem yoruldun hem acıktın mı? Evet. Evet. Bostanlı gezimizin e, yarı yolundan <laughs> yarı yolundan geri döndüğümüz Karşıyaka. Aha düşüyordu, yakalayamadım ya. Neyse keserim bunları ben. Tabii ki keserim. Evet çocuklar, bu güzel yolculuk için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere Bostanlı'ya varabilmek ümidiyle. Bye. Bye bye. Görüşürüz.